Evet gençler, hoş geldiniz. Güzel bir piyasa sorusuyla devam ediyoruz. 1'e 2 açı oranlarından çok çözüyorum dikkat ettiyseniz. Bu da başka bir kalıp bunlarla ilgili. Piyasa sorusu dedik gene buna da. Evet, siz her zamanki gibi benden önce bir deneyin çocuklar, tamam mı? Şimdi ben başlıyorum. Ne yapacağız hemen onu konuşalım. Bir kere M2M geçişler nasıl yapılır, neler yapılabilir? Daha önce konuşmuştuk bol bol. Yani 2M'i da parçalayabilirsiniz. 2M parçalanabilir. Ya da M'in yanına bir M daha eklenebilir. Böyle şeylerle deneyebilirsiniz. Mesela buradaki kurulan şekilsel olarak kurulmak istenen hikaye ne biliyor musunuz çocuklar? Adam diyor ki ben buradan bir tane M'lik açayım. Bu M'i açınca burada dik olduğu için üçgen ikizkenar oluyor. Yani aslında bir nevi katlamış gibi oluyorsunuz. Burası 1 oluyor, burası 6 oluyor. Hocam iyi de bunu niye yaptık? Niye yaptık çocuklar? Şu şekli hatırlıyorsunuz. Çokça kullandığımız bir şekildir. Şu parçayla şu parça eşitse ne oluşur? Buraya alfa, buraya alfa derseniz, buraya da beta derseniz aslında benzerlik oluşur. Mesela M, N, P dediğimizde küçük üçgenle büyük üçgenin benzerliği gençler. Hemen diyorum ki küçük üçgende alfa n'i görüyor. Büyük üçgende alfa m'i görüyor. Küçük üçgende boş açı teta dediğimiz açı m'i görüyor. Büyük üçgende boş açı neyi görüyor? N artı p'yi görüyor çocuklar. Bunda ne oluyor? İçler dışlar yaparsanız m kare eşittir n çarpı n artı p, değil mi? Hatta buna da ne diyorlar? Bunun karesi bura çarpı buraya benzediği için, Öklit'e benzettikleri için yarım öklit diyorlar demiştik. Şimdi sevgili çocuklar, o zaman burada OK'ye gittim. X neresi burada? Şurası. Ama biz ne yapalım? Bu mantığa göre şurayı bulmaya çalışalım. Buna K diyelim. O zaman aynı benzerliği kullandığınızda şu açı ortak değil mi çocuklar? Buna da alfa diyelim. Gene küçük üçgenle büyük üçgenin benzerliğini yazalım. Alfa 2m. Buna ne diyelim? N diyelim. O zaman büyük üçgende de burası n olacak. Küçük üçgenden başlıyorum. Küçük üçgende n neyi görüyor? K'yı görüyor. Büyük üçgende n neyi görüyor? Tamamı 8 mi çocuklar? Şuranın 7 bir daha. 8'i görüyor. Küçük üçgende m neyi görüyor? 2m daha doğrusu neyi görüyor? 2'yi görüyor. Büyük üçgende 2m neyi görüyor? K'yı görüyor. Demek ki k kare 16'dan k'mız 4. Güzel. K'mız 4 ise artık çok rahat bir şekilde sorumuzu çözebiliriz. Nasıl? Hocam burada Pisagor yaparız. 16'dan 1 çıkarırsanız ne olur çocuklar? Ya da şöyle yazayım. X kare artı 1 eşittir 16. X eşit kök 15. Evet, gene tatlı güzel bir soru çocuklar. Evet, gene bitirdik arkadaşlar. Bu kadar. Bence devamını bekleyelim.